Dostlar hepinize merhabalar. Bu videomda birkaç bilgilendirme yapacağım dostlar sizlere ceek coin ile ilgili. Şimdi biliyorsunuz ayın 17'sinde bu Metaverse coin'i olan Bloktopia'ya bir delist haberi gelmiş OKEx borsası tarafından. Tabii ki arkadaşların aklında soru işareti kalmış. Acaba Ceek Coin'e de delist gelebilir mi? Dostlarım aslında Bloktopia'yı biliyoruz. Şimdi Bloktopia yaklaşık bir 3-4 sene önce Türk influencerların pazarladığı bir coin, hatta onlar da çok içeride kaldı. Özellikle bizim Türkler bundan çok zarar etti. Çünkü o ara Metaverse dalgası vardı. Bu arazi alma işleri falandı filandı. Bunlar vardı. Bunlar çok büyük para kaybetti. Bloktopia'nın ben düzeleceğini çok zannetmiyorum dostlar. Çünkü zaten adamlar parayı aldı kaçtı gözüyle bakıyorum ben. Metaverse hype'ı gelirse tekrar toparlar mı? Onu bilemiyorum. Ancak bizim bugünkü konumuz ceek coin. Ceek coin OKEx borsasından delist edilebilir mi? Dostlar öncelikle bir borsadan delist olması için hacimin az olması lazım dostlar. Tabi hacim az olunca borsalar komisyon kazanamıyorlar. Bu yüzden delist kararı veriyorlar dostlar. Ancak Ceek Coin'e baktığımız zaman aslında şöyle bir bakalım. Son 24 saatte en büyük hacim HTX borsasından gelmiş. OKEx borsasından ne kadar hacim gelmiş? Evet, 46 bin dolar bir hacim yapılmış OKEx borsasında. Çok büyük bir hacim yok aslında. Bu yüzden tehlikeli mi? Tehlikeli, delist olabilir. Ancak dostlar şöyle bir durum var. Yani OKEx'ten yok, Bybit'ten yok, MEXC'den delist olmak çok önemli değil bana göre. Hani zaten gördüğünüz gibi büyük bir hacim gelmiyor. Ama mesela HTX'ten bir delist olursa kötü olur. Çünkü oradan yüksek bir hacim gelmiş Ceek Coin'e. Aslında bu hacimler büyük mü? Tabii ki büyük değil. Ancak Metaverse hype'ı gelmedi dostlarım. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi sizlere bunun kıpırtıları ufak ufak gelmeye başladı. Sand coin Metaverse projelerinde birinci coin olduğunu düşünüyorum ben. Düşünün ki Lamborghini ile anlaşma yapıyor. Yani ufak ufak kıpırtılar geliyor. Eğer ki Ceek Coin'e delist haberleri falan gelmezse, dayanabilirse çok güzel paralar kazandırabilir. Bunu size söyleyeyim. Zaten OKEx'ten de çok büyük bir hacim gelmiyor. Çok da önemli değil. Hani deseniz ki şimdi Binance'tan falan gelse delist haberi veya Coinbase'ten falan zaten oralarda listeli değil. O yüzden çok da önemli değil dostlar. Metaverse hype'ı geldiği zaman ceek coin yükselişe geçecektir. Ancak eski bir coin olduğunu söylemekte fayda var. Her zaman insanlar yeni projeler üretiyorlar, yeni projelere yatırım yapıyorlar. O yüzden hani birazcık dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Çünkü yeni projenin genelde delist haberi çok gelmiyor biliyorsunuz veya arzı çok fazla oluyor. O arza da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların hepsini göz önünde bulundurmanız gerekiyor dostlar. Dostlar bu arada Kcex borsası kayıt olup KYC yapan arkadaşlara 50 dolar hediye veriyor dostlar. Bu arada devam ederseniz mesela spot piyasada da 100 dolar yatırırsınız 10 dolar daha veriyor. Ayrıca spot işlemde hacim yaparsanız da 5 dolar daha kazanabiliyorsunuz. Burada ödüller devam ediyor. İsteyen arkadaşlar aşağı bıraktığım linkten kayıt olup bu ödülleri kazanabilir. Bence bu bir fırsat, kaçırmayın. Çünkü Türkiye pazarına yeni giren bir borsa olduğu için çok fazla ödül dağıtıyor dostlar. Bunu kaçırmayın diyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.